Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aptos Name Service'ten e, do-, domain alacağız. E, bu neden alacağız, ne kadar tutacak ve ilerleyen zamanlarda nasıl bir airdrop'tan faydalanabiliriz onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Aptos e, bu e, sisteme, piyasaya bomba gibi düştü. E, yüz elli Aptos verdiler, üç yüz Aptos verdiler, beş yüz Aptos verdiler. Ben katılmıştım. E, şöyle şu şekilde gösterebilirim. E, şu an kırk altı adet var ama bana toplam yüz elli e, Aptos geldi. Ben ilk önce gönderdim bu adrese claim edebilmek için. Siteye girdim. Şuradan girdiğimde göreceksiniz. Sign in diyoruz. Buradan bir bağlantımızı gerçekleştirelim. Ee, en başta bana gelmediğini düşündüm. Çok basit bir şekilde airdrop'umuz vardı, ona katılmıştım. Community var, Aptos Community. Burada bilgilerimiz bu şekilde girmiş. Aptos Names var. Aynen burada görüyorsunuz arkadaşlar Aptos Explorer, Petra Wallet. İlk önce Petra Wallet'i kuruyoruz arkadaşlar. Petra Wallet'te bize kelimeler veriliyor. Bu kelimelerle birlikte eğer daha önce Aptos'ta bir airdrop'tan faydalanmadıysak, eğer bu yüz elli Aptos'umuz yoksa bu adresimize, Binance adresine, e, burada bir adres oluşacak. Cüzdanı kurduktan sonra kelimeleri mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Çünkü telefonunuz değişebilir, bilgisayarınız gidebilir falan. Bu yüzden önemli. Petra'yı kuruyoruz arkadaşlar Chrome'a. Çok kolay bir şekilde kuruluyor, biliyorsunuzdur zaten. Petra Chrome yazın. Chrome'un kendi şeyinden kurun. Sitesinden kurun. Eklenti oluşturun. Daha sonra cüzdan, cüzdanda anahtarlarınız olacak. Onları kuruyorsunuz. Daha sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir domain alacağız. Ee, kısa alırsak burada mesela mesela sıfır üç üç D diyelim. kırk Aptos diyor mesela. Mesela T bir Y diyelim. seksen Aptos. Kelime kısaldıkça e, olmuyor. Mesela ne diyor? Bir de şöyle olsun diyor. Mesela ben nasıl yapacağım arkadaşlar? Ee, T bir Y e, sıfır x diyeceğim. Mesela ne diyecek? yirmi Aptos. Ben diyeceğim üç olsun. Bir de şöyle diyeceğim dört. Bak mesela istediğim kadar arttırayım. Bu dakikadan sonra olmuyor. Peki neden bunu seçiyorum? Çünkü benim adresim burada sıfır x üç D ile başlıyor. Böyle arkadaşlar bu şekilde Aptos alacağız. Hesabımızda paramız var. Register diyeceğiz. Buradan ben robot değilim. Approve diyeceğiz. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Aa, yanlış Aptos aldı. Yanlış aldık. Niye öyle oldu?
Of, kötü oldu. Clear demeyelim. Bir saniye. Artık böyle bir adresimiz var arkadaşlar. Register falan da yapabiliyoruz buradan. Artık bu bizim şeyimiz. Subdomain. E, Crypto Talha diyelim. Buna para ödemiyoruz bildiğim kadarıyla. sıfır nokta iki ödüyormuşuz. Buna da bir tane oluşturdum. Bu mesela benim Aptos adresim oluyor arkadaşlar yine. Subdomainlerimiz var. Bu şekilde oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ee, daha önce airdrop yaptığı için, buradan para aldığımız için gönül rahatlığıyla işlem yapabiliyoruz airdroplardan. Umarım faydalı olmuştur. Bu şekilde alım yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlardaki airdroplardan faydalanabilirsiniz. Bol kazançlar.